Buraya geldik.
Nereye geldik?
Buraya.
Ay bu koltuk. Aa, koltuk takımları arkadaşlar. Orada bir kat daha var. <laughs> Hepinize merhaba arkadaşlar. Esra Games kanalıma hoş geldiniz. Sonunda bu mağaza açıldı. Ne demiştim size? Akşam ya da sabah açılacak demiştim.
Arkadaşlar bu arada bugün açıldı, bugün.
Evet. Evet, şimdi şöyle
Dün açılmış, dün tanıtımını yaptı.
mağazamıza bir bakalım.
Anne bir sus. Dün tanıtımını yaptı ama bugün açıldı.
Heh, sustum.
Çok kötü ya.
Arkadaşlar ben...
Keşke daha heyecanlı olsaydı böyle.
<laughs> Hadi otur bakalım Fındık. Ben böyle karakterimi hazırlamıştım. Şu metreyi ver bakalım. Oo, şimdi mobilyaları ne kadar uzunlukta seçeceğimizi biliyoruz. Metremize basalım. Şuraya koyalım. Tut bakalım bu metremizi.
Milletimi istekler.
Evet siz görevli bey şöyle çekilin. Arabamız burada kalsın. Peki yeni emoji hareketlerimiz var mı? Şöyle eline bir tane bir ürün verelim. Bunu alsam mı? Almasam mı? Alsam mı? Evet, ben görebiliyorum. Karşıdakini çok şişman görüyorum bu camdan bakınca. Oo, gayet güzelmiş arkadaşlar. Beğendiğimiz ürünleri alacağız. Arkadaşlar şimdi bu kattaki ürünlerden birer tane alıyorum. Şu mumluklar çok güzelmiş. 2 tane alacağız ve evimize götüreceğiz bunları.
Ay nedenmiş o?
Burada da şöyle yine süslemek için harika bir şey var. Ay alamadım. Nereye gitti bu ya? Dur.
Kayboldu.
Şuraya koyalım. Tamam. Burada neler? Metremizi almıştık. Bunlar da yine broşürler arkadaşlar. Devam ediyoruz. Pardon, çekilir misiniz? Arkadaşlar burada ne var? Bakın. Kalem var. Nil gösterdi bana bu kalemlerin yerini. Aa, burada harika bir salon takımı var. Bunun kolilenmiş halini bulup almalıyız arkadaşlar. Bakın çekmeceleri açıyoruz. Kitaplarımız var burada. Şöyle bir dakika hemen şu karakterimi getireyim. Bize yardımcı olsun. Kitap okuyor burada. Arkadaşlar böyle bir minder alırsak kitap okuyacak. Ayaklarını sallayacak. Ayaktayken de evet bu şekilde çerçeve yerine verdiğimde ne yapıyorsun? Alayım mı almayı mı yapıyorsun? Çok güzel. Peki bu koltuğa oturduğunda yeni hareketler var mı? Arkadaşlar bakın yeni emoji hareketleri.
Tısın, tısın, tısın.
Animasyon. Bunlar var anneciğim burada. Bir de ayağa kalkmadan otururken de yapıyor bak böyle hareketler.
Hı.
Başka ne yapıyor?
Bacak bacak üstüne atıyor mu?
Diyor. Diyor. İstemiyorum diyor. İstiyor musun kızım? <laughs> Hayır diyor. Ay bu çok güzel. Burada bir şeyler, burada da bir şeyleri düşürüyor galiba. Arkadaşlar çok güzel yeni animasyon hareketleriyle bayıldım. Acaba bu mobilyaları eve götürdüğümüzde de aynısı olacak mı? Bence olacak gibi.
Hakikaten milletimi istekler.
Devam ediyoruz. Burada yastıklarımız var.
Ama
Hayır alacağız anneciğim, çok güzel ama şu rengini sevmedim. Şunlar şöyle kombine olur. Gayet güzel. Bu mutfak takımında bayıldım. Sen de şu ağzındaki samanı çıkar.
Oh böcek.
Şöyle otur bakalım.
Anne oh böcek.
Evet, bu mutfak takımı çok güzel.
Anne. Anne.
Arkadaşlar dolaplara dolu.
Anne.
Doldurmuşlar. Evet.
Şu böcek.
Burada arkadaşlar çok güzel şeyler var.
Şuradaki adam böcek. <laughs> Şurada altında saman var.
Çok beğendim.
Böcek olacak yani. Şaşıralım mı yani?
Bu mobilya takımını nereden alıyoruz arkadaşlar? Bu da salona konabilir. Burada böyle bir aramız var. Yine burada mutfak için malzemelerimiz var. Şimdi aşağı yukarı çıkmak için arkadaşlar burada demir bir yer var.
Orayı ben öğrettim.
De bu şekilde arkadaşlar böyle kare kare yerler var.
Arkadaşlar.
Yukarıya tıkladığımızda üst kata.
Orayı ben öğrettim.
Evet, aşağı tıkladığımızda da aşağıya gidiyoruz. Orada hiç mobilya yoktu arkadaşlar.
Burada da karam var.
Paketlenmiş mobilya yoktu. O yüzden alamadık. Ama burada var arkadaşlar, bakın. Şu mobilyalardan birer tane alalım. Şundan alalım. Evimize götüreceğiz.
Anne bir tanesini acaba şuna mı verdin?
Yok, ona mı verdim?
Evet ona verdim.
Evet anneciğim, haklısın. O halde şöyle verir misin bayan bayan?
Bayan hanımefendimiz.
<laughs> Şuradan halı koyalım.
Hanımefendiniz buyurunuz kahveniz.
Bunu alalım.
Halıyı bile alıyorum be.
Şunu da alalım.
Şunu almadım.
Ay, alamadık, dur. Heh.
Almadım.
Aldım ondan. Buradaki mobilyaları aldık arkadaşlar.
Almadım.
Burada dolaplarımız açılıyor. Yine böyle hediyelik eşyalarımız var. Bunlar ne ya? Bir dakika.
Açamazsın orada.
Bunlardan da alalım. Evimize götürelim. Arkadaşlar bu da çok güzel. Üsttekinden de alalım. Vallahi her şeyi taşıyor bu kız Zeyna. Burada tabaklar falan var. Burada da yeşil bir halı var. Yeşil bir halımızı da alalım.
Haklıdır.
Asansör henüz açılmamış.
Üstlükler.
Burada mumlarımız, çaydanlıklar falan var. Ay burada da ne çok güzel bunlar mutfak takımları.
Onları alalım.
Durun. Ne yapıyoruz?
Tabii ki de benim annemi pasını yapıyoruz.
Şöyle yapıyoruz o zaman arkadaşlar.
Şöyle yapmıyoruz arkadaşlar.
Buradan da bu karakterimizi getiriyoruz. Tut bakalım. Çabuk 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 çabuk.
Oh, shit.
Bitecek bitecek. Herkes mağazaya geziyor. Şimdi bütün eşyaları talan ediyorlar. Sen orada kal. Bu mutfağ malzemeleri. Ama bu mutfak daha güzel sanki. Hani buradaki malzemelerden alalım anneciğim.
Evet.
Mutfağımıza götürelim.
Şite. Şite şite şite.
Yerleştirelim. Hemen de yenisi geliyor. Çok hızlı bir mağaza burası.
Hadi şunlardan anladım.
Ay bir dakika aldım. Ne? Bu ne böyle ya, domuzcuk şeklinde?
Hepsini alma.
Su alıyorum. Bardaklarımızı koyacağız. Mumlar yine.
Umum değilse bilmiyor musun? Bana ne?
Bardak mı? Ay muma benzettim Niloş'um.
Barda.
Şuradan tencere. Bir tencere daha. Devam edelim. Sonra burada bakın arkadaşlar böyle karıştırmak için spatulalarımız falan var. Ay bıçaklar var çok fena. Tuzluklarımız var.
Tamam, bunları alıp götüreceğiz arkadaşlar. Bir üst kata daha bakalım orada neler varmış. Bir üst kata daha çıkacağız şimdi.
Anne bana bakar mısın?
Evet. Şöyle üst kata yaptığımızda geldik. Burada ne varmış? Bir önce burayı da bir gezelim. Burada da mutfak var. Ne?
Işıklarını sağlıyorsak şunu yapayım.
Burayı gezmedik mi arkadaşlar az önce?
Destek.
Gezdik. Dur, ürünleri şöyle yapınca ne oluyor? Ötmedi. Bir tane alırsak ötebilir ama.
Göz.
Tekrar üst kata çıkalım.
Anne ben böyle sen ayağından da ben böyle oldum.
Evet.
Gözümü çıkarma vakti sırası.
Burayı gezmiştik. O zaman alt kata mı ineceğiz? Üst kat bitti.
Evet.
Alt katları.
Anne bütün alt tatları destek.
Alt kata bakalım. Burayı gezdik. Bir de alt kata bakalım. Demire tıklıyorum. Burayı da gezdik. İki kat mı açık ya sadece?
Evet. İki tane var.
Tam. O halde şimdi arkadaşlar evimize gidelim ve bu güzel ürünleri yerleştirelim. Hadi bakalım Nil, bütün evleri böyle yeni yeni yaparız. Ne dersin? Şimdi şöyle yapıyoruz. Önce sen gel bakalım.
Hapşu.
Çünkü sen mutfak malzemeleri almıştın tatlışım. Bu neymiş? Ay, bir çekmece.
Anne o banyo seti.
Banyo seti mi?
Banyo seti.
Dur, şuradaki eşya yerleştirme kısmını açtığımızda koyabiliyoruz. Ve arkadaşlar üstüne üstlük renklerini de seçebiliyoruz. Harika değil mi? Bakın. Çok güzel. Renklerini şimdi oynamayalım. Ürünleri yerleştirelim.
O banyo seti.
Nasıl banyo seti? Bir adet sandalye. Dur bakalım, hepsini çıkaralım. Ay, bu böyle girişe asacağız.
Yukarıya.
Kayıyor elimden ya.
<laughs>
Bunu da böyle koyabiliriz. Bu mutfak lavabosu anneciğim.
Dört set atamıyorsunuz.
Banyo seti değil, fıstık. Evet, ışığımız burada, lambamız. Şöyle yapıyoruz. Bir saniye daha.
Bakın. Ve şuradan set aldım. Ve çatır. Bu kadar.
Şimdi şunu da şöyle koyalım o halde.
Onları taşıklara atacağız.
Havluları, kaşıkları falan. Dur, bunlar buraya takılıyor mu? Aa evet.
Onlar onun için bilmiyor musun?
Bilmiyordum aşkım.
Anne! Herkes biliyor, tek ben annem bilmiyor.
Tencereleri de şöyle yukarıya koyuyoruz.
Uyuma saati. Herkese merhaba arkadaşlar. Burası yeni inceliyoruz.
<laughs>
Anne. Anne domates.
Tuzluğumuz da var burada. Ay.
Anne domates bence de.
Burada da bardağımız var.
Anne.
Bardakları şöyle koyalım. Arkadaşlar ya çok güzel ev yerleştireceğiz.
Annem çıldırıyor, hiç beni dinlemiyor.
Dinleyemem çünkü çok güzel şeyler var burada anneciğim.
İşte ben de işte güzel şeylerden.
Ne? Ama mutfak çok güzel. Şimdi diğer kızı getirelim. O neler getirmiş. Neler aldın kız? Göster bize.
Bu bayağı bir koli almış. İnşallah güzel şeyler almışsındır. Şu elindekini bırak artık.
İnşallah kötü şeyler almışsındır.
Aa, bu masa daha büyük. Baksana kocaman. Halıyı şuraya mı sersek?
Evet.
Evet, güzel oldu. Seni şöyle bahçeye alalım şekerim.
Şekerim benim canım şekerim. Harta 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 ısırırım.
Buraya da şöyle
Ay bu da örtülmüşler sana. Ben seni yemek istemiyorum.
sandalye. Bu ne?
Masa.
Ay hep masa çıktı ya. Masa mı yiyeceğiz?
Evet, masa yiyeceğiz.
Şamdanlarımız.
Masa yiyeceğiz anne.
Işığımız. Bu ne?
Tablo.
Tablo. Vay, tablomuz bile var. Daha çok alışveriş yapacağız. Bu ne ya? Bunu anlamadım.
Böyle. Böyle. Çiçek story şey.
Çiçek mi koymak için? Tamam, orada dursun o zaman.
Anne işte sandalye çıkmadı bu arada.
Ne çıkmadı?
Sandalye.
Sandalye hep iki tane çıktı ya. Dur, tıkladım, o lamba mıydı? Nereye kaçtı ya?
Gitti.
Bir tablo daha arkadaşlar.
Anne şu mutfağa da tablo koyalım.
Mutfağımıza da mı tablo koyalım? Şuraya koyalım o zaman bir tane tablo. Işığımızı da buraya koyalım.
Anne duramıyorum.
Tamam. Bu neydi? Ha, bu da şöyle raf. Onu da böyle koyalım.
Oraya koyalım. Evet, çok güzel.
<coughs> Koltuklar nerede?
Harika, muhteşem.
Koltuk mobilyaları biz hiç mi almadık ya?
Anne bir susar mısın? Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim.
Sustum.
Arkadaşlar aslında vlog çekti. Annemin çok fena atıştırdı. Onu çok fena atıştırma diyeceğim.
Arkadaşlar biz koltuk hiç almadık mı ya?
Anladık.
Dur, metreyi de şuraya koyalım. Gerçi bu güzel bir süs değil ama şurada kalsın. Bu da buraya. Kalemimiz burada. Koltuksuz ev olur mu ya? Nereye oturacak bunlar? Kızlar, size görev veriyorum. Gidip koltuk alacaksınız. Baksanız arkadaşlar, evimiz küçücük kaldı ya.
Ama anne bence başka yerle hiçbir şey doğru direkt soluna geçelim.
Tamam, direkt salona geçelim de bu koltuk mobilyalarını nereden alıyoruz? Ben bu koltukları eve nasıl götüreceğim? Bak burada koltuklar gösteriyorsunuz. Şöyle tıklayın bir şeylere. Ay nereye gittik ya?
Oy. Buraya ilerlet.
Nereye geldik?
Buraya.
Ay bu koltuk.
Al tut tut tut.
Aa, koltuk takımları arkadaşlar. Orada bir kat daha var. <laughs> Tamam tamam. Ne, ben burayı az önce görmüştüm. Ne yapıyorsun ya? Bak bu koltuklar çok küçük. Dur, iyi, hepsinden alalım. Ay şunu alayım mı almayayım mı? Bu masa. Dur, hepsinden alalım buradakilerin. Her şeyinden alalım. Öbür kız da öbür taraftakileri alsın. Tamam. Bundan almıştık.
Evet aldık, ondan almadık.
Bir tane bundan koyalım. Pardon şekerim. Görüşürüz. Ay burada da çok güzel şeyler var. Ne, tamam, onları da alacağım.
Oy! Al hadi.
Seni aldım.
Ay! Ay!
Seni aldım.
Ay!
Seni aldım.
Ay!
Ve seni de aldım. Dur, burada ışıklar falan var. Çok güzel lambalar var.
Ondan almadık.
Kadehler var. Kaseler var.
Şundan aldık.
Onları da koyduk. Devam ediyoruz. Bu yastıklardan almıştık.
Onlardan aldım.
Ama şunlardan alalım. Bunlar değişik yastıklar.
Anne sen benim başımın belasısın.
Şimdi sen onları aldın. Buraya da öbür kızı getirelim. O da şunlardan alsın.
Anne ben koyabilir miyim?
Hayır anneciğim, ben koyacağım. Bunların hepsini alıyoruz arkadaşlar. Evimizi yerleştirmeye devam edeceğiz.
Annem sen bir sus. Gerçekten şimdi en kötü kişi.
Şimdi buraya bakalım.
Anne bir şey söyleyeceğim onlara. Sakın konuşma.
Burada, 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 burada.
Arkadaşlar annemi çok fena düştüm. Delireceğiz. Babamla anlaştı.
Arkadaşlar şimdi bu aldıklarımızı evimize getiriyoruz ve evimize yerleştireceğiz. Allah'ım inşallah güzel güzel yerleştiririm. Güzel mobilyalar seçmişizdir.
Evet.
Önce sen gel bakalım tatlış. Bu ne? Oo, salona harika bir durun. Şuraya açayım. Şöyle koyalım. Bu ne? Bu ne kız?
O tablo
Bunu böyle buraya asacağız o zaman. Bir dakika.
yerde kalıyor.
Yerde mi kalıyor? Bunu anlamadım. Bu ne?
Tablo. Anne bir ver, bir ver.
Televizyon koyacağız buna. Şöyle koyalım, orada kalsın.
Anne çok yumurtaydın.
Tamam.
Anne televizyon soluyor.
Bunlar hem böyle duvara.
Duvara asıyor.
Bu lamba.
Çok ışık almışız.
Bu ne? Küçük sehpa.
Işık masa. Oraya koyma. Sonuna koy anne.
Salona mı koyalım?
Sonunun ortasına koy. Televizyonun yanına.
Tamam, televizyonun önüne koyalım.
Oraya da birazcık şuraya yaklaştırır mısın benim için?
Aa, küçük tabure. Şöyle şöminenin yanına mı koyalım?
Anne şunu birazcık yaklaştır. Şuraya, şu tarafa yaklaştır.
Tamam. Ne şimdilik böyle koyalım. Daha sonra evimizi yerleştireceğiz zaten. Daha güzel yapacağız. Bu şimdi ilk kez aldığımız için biz de bilmiyoruz nasıl koyacağımızı. Birazcık şöyle bu tarafa git.
Ya böyle kalır.
Gitmiyor ya. O zaman şunu şöyle koyalım.
Evet çok güzel.
Bunu da böyle koyalım. Gözüksün şimdilik. Ay, iki tane almışız aynı şeyden ya. O zaman böyle koyalım. Bu da burada dursun. Bu ne?
Uy.
Yok artık, kocaman bir televizyon ünitesi, dolap falan filan yani.
Anne onu alma artık.
Bunu nereye koyacağız? Allah'ım sana nasıl yer bulacağım?
Şuraya. Allah'ım.
Dur. Şunu şöyle koyalım. Bunu böyle alırsak şuradaki şey de kayboldu orada. Dur.
Anne verir misin?
Bekle anneciğim.
Oldu. Çok güzel oldu.
Çok güzel oldu.
Şöyle.
Hatta Niloş'um.
Ne?
Şunu da böyle alalım. Bunu da buraya koyalım.
Haklısın. Anne bence güzel oldu. Hiç böyle başka bir şey yapmamıza gerek yok.
Dur deniyoruz anneciğim.
Güzel oldu.
Daha evimizi güzelleştireceğiz. Daha öbür mobilyalar var. Ay bu da küçücük masamız sehpa ama bu ne böyle ya? Bu ne?
Tablo.
Tablo mu? Seni nereye asalım şekerim?
Tutturamıyorsun.
Tutturamıyoruz. Ha. Seni de buraya koyalım. Durun bakalım. Burada yastık.
Dünyanın en güzelcisi benim.
Buraya şöyle bir tabure.
Anne dünyanın en güzelcisi kim?
Sensin benim canım tatlışım. Burada gece lambamız var. Şu kadehimizi de
Tabii ki de annem var.
şöyle koyalım arkadaşlar. Ay şimdilik
Ama babam da var.
öylesine koyuyoruz arkadaşlar. Şimdi diğer kızı da getirelim. O güzel koltuk seçtin mi sen? Lütfen güzel koltuklar aldım de. Ay tekli koltuk. Bir tane buraya koyalım. Bu lamba.
Işık.
Bu ay dur açamadım. Küçücük küçücük sehpalar, tabureler.
Anne daha çok sehpa almışız. Değil mi?
Baksana küçük küçük puflarımız da var arkadaşlar.
Anne en çok sehpa almışız.
Yine bir tablo. Bunu şunu şöyle yukarıya koyalım.
Anne çok...
Havada kaldı ya.
Anne de burada bu arada.
Evet, o bir tane daha. Ay bu da çok güzel arkadaşlar. Bu evi çok güzel dekore etmemiz lazım ama anneciğim.
Anne bence videoyu bitirelim.
Dur aldıklarımıza bakalım da. Üçlü kocaman bir koltuk Nil. Bu ne böyle?
Oha.
Burada da böyle bir şey var.
Oha.
Arkadaşlar biz daha sonra evimizi yerleştireceğiz. Daha güzel bir şekilde. Umarım bu açılış videosunu sevmişsinizdir. Videomuzu sevdiyseniz like atmayı, kanalıma abone değilsen abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın.
Hey basıyorum. Arkadaşlar basıyorum.
Bozarsan boz. Orayı zaten çok güzel bir şekilde hazırlayacağım ve size evimi göstereceğim arkadaşlar. Kocaman öpüyorum. Öpüyorum. Hoşçakalın.